Herkese merhaba. Poşette eryngii mantarı yetiştirme videomuz vardı. Belki orada hatırlarsınız arkadaşlar. üç adet poşet yapmıştık. Ee, şu şekilde. Kompostumuzun içinde yüzde seksen yakıt peleti, yüzde yirmi de kepek vardı. Yakıt peletini soran çok oluyor arkadaşlar. Hani bu hangi ağaçtan yapılıyor? Çamdan mı? Ne bileyim meşeden mi? Bizim bu kullandığımız pelet mobilya atıklarından yapılan pelet. Yani bunun içinde çam da olabilir, kavak da olabilir, kayın da olabilir. Yani aklınıza ne geliyorsa selüloz olduktan sonra, odun bazlı olduktan sonra bu diken mantarı veyahut da bu eryngii mantarımız bunda çok güzel yetiştirilebiliyor. Şu iki tanesini hatırlarsınız. Bu iki tanesinden toplamda iki yüz otuz üç gram mantar elde etmiştik. Ee, üçüncü bir tane daha vardı. Henüz ondan mantar alamamıştık ama daha sonra ben ondan bir posta mantar aldım. Ama tabii onu çekmedim. Şimdi bunların hepsi ikinci flashlarını veriyor arkadaşlar. Hemen hemen hepsi aynı vakte denk geldiler. Sadece şu biraz geriden geliyor ama gördüğünüz gibi bu geriden gelen çok daha güzel formda geliyor. Yani bunlar bolet şeklindeler. Ama tabii büyüdükçe bunların şekli değişiyor. İlk flash'ta aldığımız mantarlar daha çok sapa gitmişlerdi. Bu eryngii mantarın sapı arkadaşlar şapkasından daha lezzetli. Bu şapkası bunun pişirince aynı istiridye mantarındaki gibi eriyip gidiyor ama gövdesi, yani şu sap kısmı bayağı etli bir dokusu var ve lezzetli. Bu kalıyor. Zaten yabancı ülkelerde, özellikle uzak doğu ülkelerinde bu mantar sadece ve sadece sapı için yetiştiriliyor. Kesinlikle yani onun şapkasını büyütmüyorlar. Çünkü şapkada bir herhangi bir et dokusu yok. Yumuşak ve pişince kayboluyor. Bakalım. Gayet güzel. Yani bildiğiniz eryngii mantarı işte bu mantar. İstiridye mantarına kıyasla çok daha kaliteli, çok daha lezzetli mantar. Ama tabii istiridye kadar bol verim vermiyor. Görüyorsunuz. Şu orta kısımlar artık bombe yapmaya başladı. Yani mantarın şu dışındaki kabuğu artık büyümeyi durdurdu ama içinden hala büyümeye devam ediyor. E tabii şekli bozulacak. Fazla bunları büyütmeye gerek yok. Zaten bakın şu küçük olanlar yumuşadılar, kurudular. Enerjiyi şu ikisi aldı. Bunlar gidiyor. Bunlar daha da büyüyor ama mantar büyüdükçe lezzetinden kaybediyor. O yüzden fazla büyütmeyeceğim. Ben bunları bugün koparacağım. Şurada diğer kompostumuz. Bakın şunlar yumuşadı. Şu küçük olanlar. Ama bunda da bu üç adet saplarından da zaten belli oluyor. Bu üç adet gayet güzel. Biraz da bunda bakın bombe yapmaya başladı. Şöyle gösterelim. Bombe. Yani içindeki et dokusu büyüyor ama şapka artık büyümüyor. Evet, bunları bir kopartalım bakalım. Özellikle şu ikisinin gramajını alalım. İlk, ilk flash'ta iki yüz otuz üç gram elde etmiştik. Bunları da ölçelim bakalım. Ne kadar gelecekler? iki yüz otuz üçün üzerine ilave edelim. yüz otuz bir gram bu parçamız geldi. yüz üç gram da bu bu geldi. Toplam iki yüz otuz altı. Yani ilk flash'ta aldığımız ürünün hemen hemen aynısını aldık. Toplamda bu dört yüz yetmiş gram oldu. Bu üçüncüyü bunu dahil etmiyorum arkadaşlar. Çünkü bu daha bunu daha bir, birkaç gün daha büyüteceğim ben. O zaman kopartırım. Artık onun videosunu çekmem. iki yüz otuz altı gram gayet güzel bir hasat elde ettiğimizi düşünüyorum. Üçüncü flash'ı da verebilir ama arkadaşlar, üçüncü flash'ı beklemek artık çok uzun zaman alacak. Zaten bunları biz hatırladığım kadarıyla otuz Aralık'ta, yani yılbaşından bir gün önce yapmıştık. Bugün Nisan'ın sekizi, aşağı yukarı yüz gün geçmiş. Yani yüz günde iki hasat elde etmişiz. Sulu aynı zamanda. Gevrek değil, kırılgan değil, yani dolu. İşte şu küçük olanlar büyümedi. Fazla büyümüyor. Ama yine bunlar hani daha çok da kuru değiller. Bunlar tüketilebilir durumdalar. Gördünüz. Eryngii mantarımız bu. Bunu dediğim gibi ben üç beş gün daha tutacağım. Bunlar hala sert hepsi. Yani bütün mantarlar. Bunların hepsi daha gelişebilir. Bakalım ne kadar gelişecekler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Abone değilseniz de abone olarak bize destek verebilirsiniz. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.